Nireya, yaşamı evden ibaret görmez. Hayatın her noktasına dokunan, teknolojiyle uyumlu ve paylaşım kültürüyle büyüyen bir topluluktur. Konforu, kazancı, sanatı, felsefeyi ve paylaşımı bir araya getirir. Nireya, yaşamı dört duvarla sınırlamaz. Hayatın her alanında değer üretir. Nireya bir community markasıdır. Yaşam tarzı inşa eder, paylaşmayı ve sosyal olmayı merkezine alır. Geleceğin teknolojisini bugünün yaşamına entegre eder. Nireya'da hayat, dijital ve fiziksel olarak kolaylaşır. Her marka, Nireya ekosisteminde hayatın farklı bir parçasına dokunur. Gastronomi, sağlık, sanat ve eğlence hepsi aynı çatı altında buluşur. Nireya İzmir'den başlayan ama dünyaya yayılan bir vizyondur. Sadece binalar değil, yeni bir yaşam kültürü ihraç eder. Nireya, kazancı, konforu, sanatı, felsefeyi ve paylaşmayı birleştiren, geleceğin yaşam kültürünü bugünden inşa eden global bir markadır. Arsa yatırımından başlayan kolay yaşam, Nireya'da hayatın her anına değer katar.